Bahçede oynarken boyadık.
Üçlü çek, üçlü çek, onu çekme. Düşüreceksin. Bence gel. Şuradan birini çek istersen. Şu üçlünün birini çek bence. Yavaş. Onu değil, altındaki. Altındaki.
Arkadaşlar en güzel yazanın ismini o videoda okuyacağım.
Şu 1, 2, 3. Yavaş çek. Aferin, çok güzel aldın. Bence Defne kaybedeceksin.
Hayır, hayır. Kaybetmem arkadaşlar. Hayır, hayır. Senin. Sen çektin.
Tamam. Hadi Defne sen çek şimdi, sıra sende. Ama çekmeden göster bana hangisini çekeceğini.
Böyle.
Masaya dokunma fazla. Devireceksin.
Hayır. Hangisini alsam acaba?
Söyle. Söyle.
Siz olsanız hangisini alırsınız?
Aldı.
Onu mu aldın? Aldın, devirdin. Evet, devirdin.